Evliyalar Sultanı Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Hayatı. Evliyalar Sultanı Abdülkadir Geylani Hazretleri Hicri 470 senesinin Ramazan ayının ilk gecesinde İran'da Gilan şehrinin Neyf kasabasının Büştür köyünde doğmuştur. Hem seyyid hem de şeriftir. Annesi tarafından seyyid, babası tarafından şeriftir. Yani soyu babası yönünden Allah ondan razı olsun Hazreti Hasan'a, annesi yönünden Allah ondan razı olsun Hazreti Hüseyin'e, böylelikle de Ehli Beyt'e ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kavuşur. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu gece onu babası Ebu Salih Musa Cengi Dost'a şöyle müjdelemiştir. Ya Eba Salih, bu gece Hak Teâlâ sana mükemmel bir oğul bağışladı. O benim evladımdır. Rütbesi diğer evliya ve kutuplardan yüksek olacaktır. Bu ilahi lütufla birlikte Gavsül Azam, Sultanül Evliya, Sertacül Evliya, Kutbul Aktab, Bazül Eşheb, Gavsü's Sakaleyn, Kutbur Rabbani, Abdülkadir Geylani Hazretleri evliyalar içinde eşsiz bir makama erişmiştir. Çok küçük yaşta yetim kalan Abdülkadir Geylani Hazretleri annesinin ve dedesi Savmai'nin yanında büyümüştür. Ailesinden tasavvuf terbiyesi görürken mektebe de gitmiş, ilim tahsil etmeye başlamış, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiştir. Küçüklüğünde yaşadığı bazı olağanüstü hadiseler onun ilme olan isteğini daha fazla ziyadeleştirmiş ve o dönemde ilmin merkezlerinden biri olarak kabul edilen Bağdat'a gitme arzusunu arttırmıştı. Bağdat'a gittiğinde 18 yaşındaydı. Orada bulunan meşhur alimlerden ders almak suretiyle hadis, fıkıh ve tasavvuf ilimlerinde çok iyi yetişti. Kısa zamanda usul, füru ve mezhepler mevzuunda geniş bilgi sahibi oldu.
Hocası Ebu Said kendisine Babül Ferec'de bir medrese tahsis etti. Burada tefsir, hadis, kıraat ve nahiv dersleri verdi. Bu ders ve irşad işine bir süre devam ettikten sonra birden bu işi bırakıp inzivaya çekilmiş, bu inziva müddeti 25 yıl kadar sürmüştür. Bu süre içinde bütün vaktini ibadet, riyazet ve mücahede ile geçirmiş, kırlara çıkıp kerh harabelerinde yaşamıştır. Kendisi bu zamanki durumunu anlatırken şöyle demiştir. 25 sene kadar yalnız başıma sahralarda dolaştım. 40 yıl yatsı namazından sonra sabaha kadar Kur'an-ı Kerim okudum. 40 gün ardı ardına oruç tutup sonra iftar ettim. Bu inziva döneminde büyük tecellilere nail olan Abdülkadir Geylani Hazretleri Hızır aleyhisselam ile de görüşmüş ve manevi sırların tecelligahı olan gönlüne ilahi feyzler dolmuştur. Daha sonra Ebul Hayr Muhammed bin Müslim Eddebbas'tan el alıp Ebu Said el-Muharrimi'nin eliyle hırka giydi. Şöhreti kısa zamanda etrafa yayıldı. Vaazlarına büyük bir alaka gösteren halk o kadar kalabalık oldu ki medreseye sığmayıp sokaklara taştı. Bu yüzden medresenin çevresini genişletmek ihtiyacı duyuldu. Bağdat halkı bu iş için seferber oldu. Fakat cemaatin mütemadiyen çoğalması üzerine de açık havada vaaz etmek gerekti. Yüksek bir tepenin üstüne büyük bir kürsü koydular ve oradan kendisini takip etmeye başladılar. Vaazlarını dinlemek için 70.000 kişinin Bağdat'a geldiği ve arka safta bulunan dinleyicilerin ön saftakiler kadar sesini rahatlıkla işittikleri rivayet edilir. Karşılaştığı kimseleri hemen tesiri altına aldığı için Bazullah, Allah'ın Şahini ve Bazül Eşheb, avını kaçırmayan Şahin ünvanıyla da anılmıştır.
Vaazları o kadar tesirliydi ki coşup kendini kaybedenler olur, can verenler görülürdü. Vaazında alim ve evliyadan zatlar da bulunur, hepsi derin bir vecd içinde dinlerlerdi. 400 alim onun anlattıklarından notlar tutar, izdiham, kalabalık sebebiyle birbirlerinin sırtlarında yazarlardı. Abdülkadir Geylani Hazretleri sorulan suallere gayet açık ve doyurucu cevaplar verir, fetva istemeye gelip müşkillerini arz edenlerin işlerini hemen hallederdi. Derin ilim sahibiydi. 13 çeşit ilimde ders verirdi. Onun meclisinde yaptığı kötülüklere tövbe eden, pişman olan yol kesiciler, fasıklar, itikadı bozuk ve sapık olanların yanı sıra Yahudi ve Hristiyanlara da rastlanırdı. Rivayete göre 5000'den fazla Yahudi ve Hristiyan Müslüman olmuş, 100.000'den fazla eşkıya onun vasıtasıyla tövbe etmiştir. Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri uzun boylu, geniş omuzlu, açık alınlı, pehlivan yapılı, buğday benizliydi. Sesi gür ve heybetliydi. Çok güzel giyinir, talebeleri dahil kimseden bir şey kabul etmezdi. Küçük çocuklarla, kölelerle sohbet eder, fakirlerle oturup kalkardı. 91 yıllık hayatının 73 yılını Bağdat'ta geçirdi. Bütün ömrünü halkı irşada adadı. Hak uğrunda kuvvetli bir mücadele verdi. Halife ve idarecileri tenkit etti. Şirk ve bid'atle savaştı. Cahiliyet ve nifakla mücadele etti. Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri Allah Teala'nın tecellisinin gereği olarak bazen büyük bir celal ve celadetle azim kelam denilen üslupla konuşurdu. Şu sözler onun meşhur vaazlarındandır. Ben ne kadar yalancı, münafık ve deccal ruhlu kişi varsa onlara musallatım. Allah'a karşı gelen ne kadar insan varsa onların üzerine musallatım. Bunların en büyükleri ve en kıdemlileri iblistir. En küçükleri de fasıklardır.
Ben dalalete sapanlarla, saptıranlarla ve batıla çağıranlarla savaşıyorum. Bu savaşta kendi şahsımda hiçbir güç ve kuvvet görmüyor, vehmetmiyorum. Yalnız ve yalnız her şeyi bilen, sonsuz kudretin sahibi Allah'a dayanıyor, ona güveniyorum. 91 yıllık kemali aşk ile dolu hayatının ardından Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri Hicri 561 senesi Rebi'ül Ahir'in 9. Cumartesi gecesi sabaha karşı vefat etmiştir. Türbeleri Bağdat'ta Babü'd-Derç'tedir. Cenab-ı Hak himmetlerini üzerimizde hep hazır ve daim kılsın. Amin.